Çatlamayan içli köfte tarifi için malzemeler. Hamuru için dört bardak köftelik bulgur, bir su bardağı irmik, bir yumurta, yarım su bardağı un, bir tatlı kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı domates ve biber salçası ve yeterli tuz. İç harcı için yarım kilo kıyma, dört adet minik doğranmış soğan, domates ve biber salçası, bir yemek kaşığı tuz ve kekik, kimyon, toz biber, pul biber, karabiber. Baharatlar damak tadınıza göre ayarlayın. Köftelik bulgura irmik, tuz ve salçaları, kimyonu ekleyip üzerine kaynar su dökeriz, kabarsın diye. Kabaran bu harca yumurta ve unu ekleriz. Yoğuruyoruz, katı ise şu ekliyoruz, yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz sert ya da yumuşak olmasın, püf nokta çok iyi yoğurmak gerekir, çatlamasın. İçi için kıymayı kavuralım, soğanları ekleyip kavurmaya devam edelim. Suyunu çekince sırayla salçayı ekliyoruz, en son baharatları ekleyip kapatın. İç harcınız kesinlikle soğuk olsun. Ceviz büyüklüğünde parça alıp işaret parmağımızı içine sokup elimizde dairesel hareketlerle ortasını açıyoruz. İçine kıymalı harçtan bir kaşık koyup üstten kapatıyoruz. Kızgın yağda kızartın, deneyenlere afiyet olsun.